Enderun Medya. Abdullah Yıldız, Nizam Fikriyatımız ve Yaman Arıkan. Bir zamanlar kendilerini milliyetçi, muhafazakar, mukaddesatçı, sağcı, milli görüşçü, ülkücü, mücadeleci gibi kimliklerle yahut bir vakıf, dernek, cemaat, tarikat ya da bir lider veya bir hoca efendiye aidiyetle tanımlayan İslami dindar camiamızın azami müşterekleri, ortak idealleri, ortak kavramları ve ortak söylemleri vardı. El-an da var elhamdülillah. Ayasofya Camii'nin açılması, devlette ve özellikle eğitim sisteminde İslami köklerimize dönülmesi, Selçuklu Osmanlı mirasına sahip çıkılması gibi konular bunlardan birkaçıydı. Milli İslami nizam fikri de ortak kavramlarımızdandı. bin dokuz yüz ellilerde İmam Hatip okullarının açıldığı, bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmişlerde tercüme faaliyetlerinin başladığı ve bin dokuz yüz seksenlerde telif eserlerin hız kazandığı yıllarda İslamiyet'i bir devlet nizamı ve daha genelde bir hayat nizamı olarak ortaya koyan eserleri Türkçe'ye kazandırmak ve okutmak hepimizin önceliklerindendi. bin dokuz yüz altmış altıda Mevdudi'nin İslam'da İktisat Nizamı, İnsanlığın İktisadi Meselesi ve İslam'da Çözüm Şekli ve İslam Nizamı kitaplarını nizam vurgusuyla çıkaran Hilal Yayınları, İslam Nizamı'nı şöyle tanıtmıştı. Muhterem Üstad, bu İslam nizamını İslam noktayı nazarından herkesin anlayacağı bir üslupla ahlaki nizamın ne olduğunu, siyasi nizam denince İslamiyet'in neyi ifade etmek istediğini, içtimai nizamın beşeriyet arasında nasıl tahakkuk ettirilmesi lazım geldiğini, bugün dünya siyasetinin üzerinde döndüğü iktisadi nizamın nasıl kurulabileceğini ve kul ile Allah arasındaki münasebetlerin nelerle ve nasıl temin edilerek ruhani ve ilahi bir nizamın kurulduğunu gayet samimi bir şekilde dile getirmiş. Aynı yıllarda dilimize çevrilip basılan Muhammed Hamidullah'ın İslam'da Devlet İdaresi, Mahmud Şakir'in ve Muhammed el-Mübarek'in İslam Nizamı, Muhammed Abdullah'ın Kur'an Devleti, İslam'da İdare Nizamı gibi kitapları da bu minvalde hatırlanabilir. Ali Rıza Demircan hocamız da özgün hutbelerini bir araya getirdiği kitap serisine Süleymaniye Minberinden İslam Nizamı ismini vermişti.
İslam nizamı fikrinden dolayı yargılanan üstadımız Necip Fazıl Kısakürek demişti ki, İslami nizamı propaganda ettiğimizi söylüyorlar. Şüphe mi var? Biz yalnız bu işi yapmıyor, bu işi yapmak için yaşıyoruz. Bu çerçevede bu yazımıza vesile olan ve geçen hafta Hakk'a yürüyen Yaman Arıkan ağabeyimizin İmam Gazali'nin Mükaşefetül Kulub'unu tercüme edip İlahi Nizam adıyla yayımlaması da anlamlıydı. Zira tüm insanlığın ilahi nizama uygun bir hayat yaşayarak huzura kavuşması demek olan ve tarihimizin derinliklerinden süzülüp gelen nizam-ı alem ideali adeta camiamızın kızıl elmasıydı. Yeri gelmişken Yaman Arıkan'ın çobanlıktan yayıncılığa uzanan ilginç yaşam öyküsünü paylaşalım. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Manisa Salihli'nin Gökeyüp köyünde doğar. İlkokulu köyünde bitirir. Öğretmeninin ısrarı üzerine babası onu okutmak ister ancak maddi imkanları el vermez. O ara Kütahya Simav'da hafızlığını tamamlar. Keçi çobanlığına başlayan küçük Yaman, Salihli'nin pazarı olan bir çarşamba günü keçi sürüsünü dağda bırakıp şehre gelir. Pazar için şehirde bulunan altı köylüsünden onar liradan toplam altmış lira borç para alarak İstanbul'un yolunu tutar. Yokluklar, zorluklar ve sıkıntılar içinde ortaokulu Beyoğlu Ortaokulu'nda, liseyi de Kabataş Erkek Lisesi'nde okur. Sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesine girer ve filoloji bölümünü bitirir. Bu arada İstanbul Tophane'de Arapça ve medrese dersleri alır. bin dokuz yüz altmış yedi seksen yedi yılları arasında çeşitli gazete ve dergilerde yazar. bin dokuz yüz yetmiş birde Uyanış Yayınlarını kurar. İslam Ahlak ve Fazileti, Gençlere Dini Bilgiler, Bizim Yunus gibi eserler de telif eden Arıkan, İmam Gazali'nin on üç eseriyle Ahmed Rufai'nin Hak Yolcusu'nun Düsturları ve Ebu'l-Leys Semerkandi'nin Gafletten Kurtuluş kitaplarını Türkçe'ye kazandırır. Eşrefoğlu Rumi'nin Müzekkin Nüfusunu sadeleştirir. kırk yılını verdiği yedi ciltlik Yunus Emre Külliyatı ise basılamaz. otuz kadar telif ve tercüme eseri bulunan Yaman Arıkan, dört çocuk babası olup Arapça, Farsça, İngilizce bilirdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yaman ağabeyin damadı Tuncay Oruç'un katkısıyla bu yazıyı yazarken, aynı inanç, fikir ve kavramlar etrafında cem olan ve gelecek tasavvurları milli İslami devlet nizam idealiyle taçlanan, kendilerini daha alt aidiyetlerle tanımlasalar da Rabbimizce sadece Müslümanlar diye adlandırılan büyük camiamızın her zamankinden daha fazla birlik olma potansiyeli taşıdığına inancım pekişti. Vesselam.